Evet arkadaşlar, bugün konumuz ne? Bugün gene dolandırılmak. Arkadaşlar bakın, dünya dolandırılmaya doyamıyor. Mevlana gibi olduk. Dolandırıl, dolandırıl, dolandırıl. <laughs> Amacım sizleri uyandırmak. Amacım sizi uyarmak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Yeni sistem bir dolandırıcılık var. Nasıl? Yani şuradaki şeyi kapatayım, videoyu. Nasıl yeni tip dolandırıcılık var? Sosyal medyada, bütün sosyal medyalarda öyle söyleyeyim. Bakın tavanım çok kötü aktı. Şimdi çatımız onarılacak Allah kısmet ederse. O da yapılacak bu arada. Tabii 16. katta, yani en üst katta olmanın zararları biraz. Şöyle bir oturayım. Arkadaşlar konu dışıdır diye izlemek istemeyenler izlemeyebilirler, çıkabilirler. Yani ama şöyle bir şey var. Böyle bir dolandırıcılık var. Yani onu söyleyeyim. Nasıl söyleyeyim size? Bütün sosyal medyalarda Elon Musk'ın adını kullanaraktan işte yok robotik sistem, yok bilmem ne, işte yok işte biz sizin şeyiniz olacağız. Neydi? Finans danışmanınız. İşte şu kadar yatıracaksınız. Sizden minimum 100 dolar ama 250 dolardan bir başlangıç yapıyorlar. Sonra bu 250 dolar başlangıç işte 500 olursa şu kadar, 1000 dolar olursa şu kadar falan filan size bir takım vaatlerde bulunuyorlar. Bakın arkadaşlar, ben bu işi yapıyorum. Hani şimdi ben burada sizi uyarıyorum. Bakın arkadaşlar, benim yatırmışım, ben dolandırılmışım ama dolandırıldığım kadar da aldıklarım da var. Hani bu konuda netleyelim yani. Hani kerizcisine şey olmuyoruz. Aldığımızı değil, kaptırdığımızı <laughs> paylaşıyoruz. Hani onu diyeyim ben size. Şimdi şöyle. Hatta bilmiyorum, söyleyebiliriz ya. Facebook'ta, Instagram'da, ondan sonra Twitter'da bir takım yerlerde işte birçok Elon Musk'ın adını kullanaraktan işte bu kripto bilmem ne falan böyle değişik değişik platform hani paylaşıyorlar. İşte yok patronunuza değil kendinize çalışın. İnsanları böyle şey yapıyorlar falan. Ondan sonra hatta ben şimdi bunları konuşma esnasında yandan size bir takım bilgiler de geçeceğim. Çok terbiyesizler. Çok çirkefler. Hatta ben dedim ki sizin gibi insanların dedim. Hani sinirlerinin dedim böyle çok sağlam olması lazım. Niye dedi? Dolandırıcılar dedim her zaman dedim esnek olmalı. Öyle dedim ileri geri dedim konuşmamalı falan. Neyse kısacası dedim ben paramı alabilecek miyim? Bir de şey yapıyorlar, paranızı alırsınız falan. Vay, hani kendilerini güvende teşkil ediyorlar ama kız kardeşim beni o erken görmüş. Twitter'da bir paylaşım olmuş. TG Finans battı, sistemi kapattı. İşte 200 Milyon dolar mı? 200, bilmem kaç yüz bin dolar işte tokatlamışlar Türkiye piyasasını falan. Ama bunun yanında çalışan sistemler de var ama çalışan sisteme inanmayın arkadaşlar. Bakın bizler risk ile para kazanıyoruz. Şimdi ben 54 yaşındayım, 55 yaşındayım. Ne yapabilirim ki? Hani çok affedersiniz yani başıma gelenleri biliyorsunuz. Ondan dolayı yani şimdi ben bir yere ne yapmaya girsem çok aşırı dalgınım. O yüzden sıkıntı büyük. Emeklilik yaşımız gelmiş geçmiş, işte şu af yasasını bekliyorum, emekli olacağım. Ne yapayım, ben de risk alaraktan hayatta kalmaya çalışıyorum. Neyse arkadaşlar, işte böyle bütün sosyal mecralarda işte şöyle şudur budur da işte bilmem ne de falan filan sizlere güzel vaatler veriyorlar. Güzel mi? Güzel. Tabii ben hala şu yanlarda paylaşıyorum sizlere. TG Finans kapandı dendikten sonra sunucu çalışmadı. Doğru. Sonra bize yeni bir link verdiler. Bak şimdi milleti bir ayıkladılar bir. Önce bir tokatı bastılar, tamam mı? Şak şak yaptılar böyle. Milletin parayı indirdiler. Şimdi geriye kim kaldı? Geriye uyanmayanlar kaldı kendilerince. Neyse işte hatta tam bayram arifesinden bir gün önce dedim ki işte şu kadar rakam gönderin. İşte dedi bugünden itibaren dedi, bilmem kaçına kadar da ödeme yapmayacağız. İşte sunucu sistem falan filan. İyi dedik anasını satayım. Yani şimdi şöyle, bugün 100 doları riske ediyorsun ama getirisi de olabiliyor. Olmaya da biliyor da yani. Ha, şimdi ben 10 tane 100 doları bir yere bağladım. Bir tanesi yürüdüğü zaman zaten bütün masrafların fazlasını ben çıkartıyorum. Neyse paranızı alırsınız falan filan. Karnımız tok zaten bir şeyler. Ağzımızda kürdanla geziyoruz. Neyse. Tabi bu arada ben yandan geçiyorum bu şeylere. Ben tabi habire soruyorum. İşte param nerede? Param nerede? İşte dolandırıldık mı? Ben YouTuber'ım. Sizi yayınlarım, sizi ifşa ederim. Sizi dedim yani şey yaparım. Bütün sosyal mecralarda sizin önünüzü keserim. Bilmem ne. Yapar mıyım? Yaparım arkadaş. Benim öyle bir sosyal gücüm var ki ben birisine takayım, onun mahallesinde yürütmem. Tabii böyle bir gücümüz var yani. Dar ederim onu. Ondan sonra neyse dedim bütün dedim sosyal mecralardaki dedim reklamlarınızı dedim durdururum dedim. Reklamlarınız çalışsa bile ki reklamları tabii durduramazsın. İnsanlar dedim size para yatırmazlar. Yaparım mıyım? Yaparım bilmem ne falan. Hemen cevap yazdı ama çok küstahça böyle falan. Konuşmanıza dikkat. Üslubunuza dikkat edin. Falan bir de gider mider falan veriyor. Bak. Hatta mümkünse param bizde mi kaldı? Ulan yavşak. O zaman ver paramızı. Öyle ya. Param bizde mi kaldı? Bu da şey mod yani. Hani param bizde mi kaldı? Kimsenin parası kimsede kalmaz oğlum. Bir şekilde çıkar o para yani. Sen dert etme. Ben dert etmiyorum yani. Çıkar çıktığında görürüm. Fazlasından görürüm hem de. Neyse.
Tabii ben gene sağda solda da buralarda işte şey yapıyorum. <laughs> Ekle, kopyalı yapıştır yapıyorum. Biraz uzun sürer onun videosu ama hani şey ki kopyalayıp yanlara yapıştırmak. Neyse. İşte göndereceğiz paranızı, paranız bizde kalmaz gibi şeylerinden. Yok küçük beyinli, bak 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 bak. Dedim ben, sen dedim bana karşı öyle konuşamazsın. Ben dedim senin müşterinim, sen dedim benim finans dedim danışmanım değil misin dedim. İşte ben senin elemanın mıyım? Elemanım olmayabilirsin ama sen dedim benim finans danışmanımsın. Çünkü diğer kuruluşlarda finans danışmanları var mesela. Hakikaten sinyal minyal falan ama vallahi arkadaşlar sakın girmeyin, öyle söyleyeyim yani. Hani bizler bu konuyu biraz takip ediyoruz. Takip ettiğimiz için biliyoruz. Yoksa yani hani ben size şöyle söyleyeyim. Parayı yatırıyorsun 10 gün 15 gün, yani bir ay, eskiden bir yıl sürüyordu. Yani bir aydan sonra şirket kapatıveriyor kendisini. Siz kaptırdığınız oradaki ekranda gördüğünüz parayla kalıyorsunuz. Nasıl biliyor musunuz? Rüya gibi arkadaşlar. 100 dolara para yatırıyorsunuz. İşte 150 dolar, 400, 500, 1000, 3000, 4000, 5000, hatta ben 100 dolarla 10.500 dolar, 10.522 dolar para kazandım hesapta. Ekran beni heyecanlandırmıyor arkadaş. Beni heyecanlandıran nedir biliyor musun? Benim borsama düşen para beni heyecanlandırır. Benim elime gelen para beni heyecanlandırır. Çünkü soft, net yani, tamam mı? Ondan sonra nedir o işte, yok şudur budur, biz bayağı bir itiştik. Bayağı bir yani. Ben de tabii atarlı giderli falan, niye biliyor musun? Kişkirtiyorum yani. Ya şey benim için bir oyuncak. Ha, ben çok normal sakin bir insandım ama artık hırgürle beslenmeye başladım. Ha, çok ilginç bir durum. Ya hayat beni ne hale getirdi ya. Neyse. Ben tabii habire bunu kışkırtıyorum böyle kendimi, böyle saldırtıyorum böyle. İşte diyorum sakin ol diyorum bilmem ne. <laughs> Tamam, ben böyle şey yapıyorum hem de sakin ol diyorum. Neyse dedi finans şeyimiz dedi arayacaksınız işte sizin de, yatırdığınız para dedi KDV'nin %1'i bile değil falan dedi. He. Şimdi 10.500 doları yatırdığım paranın %1'i bile değilse demek ki dedim bana dedim buradan dedim 1000-1500 dedim bir reçete çıkartacaklar. Bak şimdi kardeşim sen kaçın kurarsın lan çakal. Sen giderken biz dönüyorduk. <laughs> Gargara yapıyorduk hatta. Neyse tatlısı kurnazları. Ondan sonra işte biraz önce hani ben iş finalleşmeden hani size çekim yapmak istemedim. Adını sen söyle. Aradı işte ben bilmem kim, nasılsınız, iyi misiniz falan. Sanki hiç batan firma, sistemi kapatan firma bunlar değiller, tamam mı? İşte diyorum ya, arta kalanları ayıklıyorlar. Şimdi sen orada ekranda görüyorsun ya 10.500 dolar böyle, of diyorsun bebek gibi para.
Şimdi ne yapmışsın? Atıyorum 100 dolar ya da 200 ya 250 dolardan aşağı almıyorlar. Ben dedim ki 100 dolar göndereyim dedim yani. O zaman dedi kripto gönder. İyi dedim anasını, kripto göndereyim. Ya bana mevzu lazım, anladın mı? Malzeme lazım yani. İnan ben şimdi şu videodan ben 100 dolardan fazlasını alırım. Neyse. Değil ama dedi şey 250-500 bin şey başlangıç hani sisteme giriş falan. Neyse yatırdık tabii. İşte 100 dolarlık ne kadar kripto yatırdım, gönderdim. Şeyden aktarım yaptım. Ondan sonra işte böyle ya 10 dakikada oldu. Hemen biraz daha toparlayayım konuyu. İşte nedir o? Her şey dedi, aradı işte biraz önce. Dedi sizin dedi KDV'niz var dedi. KDV yok, vergi. Peki dedim vergi dedim nereden çıkıyor? Dedim şu şirket bilgilerinizi bir atın bakayım dedim. Hani bir neye göre vergi? Kriptonun dedim vergisi olmaz ki. Olmaz dedi. Dedim bana şirket bilgilerinizi atın. Sen dedim bana vergi çıkartıyorsan sen dedim şirket bilgilerini bana atmak zorundasın. Hayır dedi, ne demek dedi. Siz dedi en baştan istemediğiniz şey dedi şimdi niye istiyorsun? Hayır dedim. Siz dedim bana en başta dedim vergi dedim olacak demediniz dedim. Sen dedim bana benden vergi parası istemem için senin bana şirket bilgilerini göndermen gerekiyor. Yok dedi, olur mu öyle şey? Ya dedim ben dedim, şunu anladım dedim. Bu dedim 10.522 doları dedim vermeyeceğimin dedim. Dolaylı yolu dedim. Ne demek istiyorsunuz dedi. Dedim hırsızsınız dedim ya. Siz dedim dolandırıcısınız dedim. Bunu demek istiyorum dedim. Hayır dedi efendim. Aşağı yukarı dedim 2000 dolar dedi size vergi çıkıyor dedi. Eşşoğlu eşek. 2000 dolar da S nokta nokta çek yani. Hani 100 doları ben seni beceremedim. Hani sen de o 10.522 doları kurtarabilmek için bir 2000 dolar daha sıkacaksın ki 10.500 doları alacaksın. Alırsın. <laughs> Tamam, alırsın sen. Ondan sonra tabii ben bunlara verdim, veriştirdim. Lan siz dedim var ya az üçkağıtçı değilsiniz dedim. Bir dedim denyo denyo konuşuyorsunuz dedim. Salak dedim. Ben dedim şey dedim traderlık yapıyorum dedim. Geri zekalı ben dedim madenciyim. Sen dedim dünkü sidikli dedim beni mi dolandırmaya kalkıyorsun dedim. 100 dolar dedim sana haram zehir zıkkım olsun dedim. <laughs> Yazık ama arkadaşlar sıkı sıkı tembih ediyorum. 12 dakika oldu. Sıkı sıkı tembih ediyorum. Asla şey yapmayın. Böyle elini sürmeden para kazanacaksın, şey yapacaksın. Özellikle Facebook'ta bol bol var. Bir kere baktın mı nasıl biliyor musun? Envai çeşidi önüne düşüyor. Bir tanesine takılı kalabilirsiniz. Bakın biz bu işi yapıyoruz. Borsayla, kripto parayla ya da madencilik yapan biz bu işleri yapıyorsak biz paramızı riske ederek para kazanıyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli değil. 100'er dolardan işte bilmem ne bilmem ne gitmiş ama bir tanesinden alıyoruz, parayı çekiyoruz, kurtarıyoruz yani. Ama Yani böyle arada oluyor. Hani biz Türk'ün şey hesabı, işte kazandığımızı değil kaybettiğimizi anlatıyoruz. Ama kesinlikle kesinlikle söylüyorum. Sakın ola ki paranızı yatırmayın, paranızı kaptırırsınız. Paranızı kaptırdıysanız, bakın çok dikkat, paranızı kurtarmak için daha fazla para vermeyin. Bak şimdi bunlar bir 2000 dolar daha tokatlayacaktı. Bulabilirse. Ulan zaten firma batmış, sistem kapanmış deniyor. Bana da yeni şey açtılar. Sunucudan bilmem ne bakıyorsun. Bakın onu ben size şimdi videoda göstereceğim. Yani basıyorsun falan böyle 10.522 doları görüyorsun böyle. Yukarıda da 100 dolar işte benim ilk yatırım param. Hani böyle nasıl değil mi? Arkadaş diğer kriptocuları da öyle tokatladılar. Ekrana ben de sana yazayım ya yazılımdan 100.000 dolar yazayım. O hani birden 5-10 gün içerisinde niye böyle patır patır artırılır mı? Lap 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 arttı. Mümkün değil ya, 100 dolar birden 10.500 dolar olamaz yani. Olamaz arkadaşlar. Ne yaparsın yok. Neymiş efendim? Brent petrol hani Brent petrolü ödeyecekmiş vergiyi. Ne lan sen borsada şey yapıyorsun, vergisi mi var? Yazık, bilmeyenlerine tokatlıyorlar. Arkadaşlarım sizleri seviyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımda kalın. Daha neler neler göreceğiz. <laughs> Ama sakın tokatlanmayın. Görüşmek üzere.